Abi. Ben mi kışkırtıyorum seni? Bak bir şey söyleyeceğim. Ben, ben sana bir şey söyleyeceğim. Futbolda ben yer, Oğuzhan'la da
Hocam ağzı eline sağlık.
Allah razı olsun kardeşim.
Ben onu vurmadım. Ben onu ittirdim.
İkiniz çok didiştiniz için söylüyorum.
İttirdim, o dirsek attı. Ben hiçbir şey yapmadım.
Yok yok.
Biz gidelim abi.
Yok o po post.
Senle de yer kavgası yaptık. Ben sana bir şey yaptım. O adam dirsek attı.
Boşver sanki diyemeyiz. Onlar Haberleşme var.
Versen anahtarı.
Bize koydu, buraya koydu. Hep aynı kullananlar var şimdi.
Aha.
Kendi aralarında çözsün işte. O araba anahtarı.
Arkadaşlar hayırlı akşamlar.
Furkan!
Bilal.
Furkan!
Seni izlemek zevkli ya.
Eyvallah hocam, oynayamadık ya.
İki takım da oynayamadı gerçi.
Evet.
İki takım da böyle çok ama çok zevkli bir maç oldu.
Hocam emeğinize sağlık.
Haydi. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Eksiğimiz yanlışımız muhakkak vardır.
Niye en son eli vermedin abi? El En son.
Hangisi? Neredeki?
En son eline çarptı. Sen görmedin.
Eline çarptı, atağa çıktı.
Nerede?
Onlar atağa çıkmadan önce ellerine çarptı. Sarıların.
Sarılar mı?
Ha.
Allah Allah.
Valla ne?
Önüne aldı.
Tam çizgideydi.
Şimdi mi?
Ha şimdi en son atak.
En son atakta.
Sen görmedin.
Ha görmedim öyle sonra. Onu görmedim.
Sen o Top geliyordu, çekildin, tam arkanda eline çarptı.
Arkamda mıydı? Ha arkamdaysa görmemiş olabilirim ha.
Abi
İşte diyorum ya, insanız, eksiğimiz muhakkak olacaktır.
Hepimiz.
Yoksa hepimiz kardeşimiz.
Kendine iyi bak abi.
Sağ olasın. Kardeşim nasılsın? İyi, Allah'a şükürler olsun kardeşim.